Hoş geldiniz. Merhaba.
Bir yere mi gidiyoruz?
Yok hocam, buradayım. Buradayız. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
İyidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Günaydın seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Öyle mi? Tamam, ben de görüşmekten memnun oldum şu an. İnşallah.
Hayırlı olsun.
İşleriniz kolay gelsin.
Abi selamünaleyküm. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok çok teşekkür ederim. İyisiniz, sağlığınız yerinde inşallah.
Çok şükür, çok şükür. Şu anda bir şikayetimiz yok ama inşallah bundan sonra da iyi olsun diliyoruz.
Olur olur. Hep beraber efendim.
Sizler hep beraber aynı şekilde.
Hep beraber. Çay kahve içer miyiz?
Çok teşekkür ederim.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Günaydın'ın bugünkü durağı Yeni Sanayi Sitesi'ydi.
Tekrar iyi günler. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bizim asıl mekan burası.
Burası değil mi?
Evet.
İyi, mekanınızı ziyaret etmiş olduk.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık başkanım.
İyi günler diliyorum tekrar.
Sağ olun başkanım.
İyi günler.
Baraja dokunmak niye yasak?
Yapmışlar ama bu arabalar hiç kaza yapmamış. Demişler ki bu arabalar kaza yapmıyor, biz bu arabayı satamayız. Ne için? Demişler ki arabalar biraz hızlandı. Hani turboları var mı? Kaza yapınca, airbagler olunca patlayınca verdi.
Buyurun hayırlı işler.
Günaydın, Yeni Sanayi Sitesi'ndeki esnafı tek tek ziyaret etti.
Selam başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Tanıdın mı beni?
Ya hiç yabancı değilsin.
Rahmetli Kömürcü Fazlı vardı.
Evet.
Bildin mi? Bildim. Bir de onun iğnecisi vardı, akrabası.
Evet.
Siz, sizin akrabanız.
Evet.
O oradan.
Onun adı neydi acaba? İğneci.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Günaydın, Yeni Sanayi Sitesi'ndeki esnafın sorunlarını ve taleplerini dinleme imkanı buldu.
Ben iyiyim, sağ olun. Motoru tamir ediyorsun galiba. Gidiyoruz, evet. Hadi bakalım.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Vay vay vay. Ben doğaçtan
Senin, senin bisikletini çok yaptım.
Ya. Hatta ona Tepe Doğan.
Esnafla yakından ilgilenen M H P Belediye Başkan Adayı Günaydın, ziyaretleri esnasında Kanal otuz iki Haber'e de açıklamalarda bulundu. Esnafın huzurlu olduğunu gördüğünü belirten Günaydın, cumartesi günü saat on altıda Davraz Kapalı Pazar yerinin yan tarafındaki Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışına tüm Ispartalıları davet etti.
Yeni Sanayi Sitesinde
Birkaç gün evvel de gezmeye devam etmiştik de şu anda da Cuma'dan sonra burada gezilerimizi devam ettirdik. Esnafla kucaklaştık, bol bol selamlaştık. Tabiri caizse sohbet ettik, işlerini sorduk, onlar bizimle sohbet etti derken güzel bir gün geçti şu anda, gün geçiyor. Ee, esnafımız huzurlu, yani öyle e, göze batan korkunç bir olayımız yok çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Çok huzurlu bir esnaf gördüm. Çünkü zaten Isparta halkının temelinde, mayasında bir huzur vardır. O huzuru da bugün gördüm. Bütün esnaflarımızla, özellikle sanayideki ustalarımızı da tebrik ediyorum bu güzel çalışmalarından dolayı. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Yarın bizim bir açılışımız var saat dörtte. S K M açılışımız var. Bütün eşi dostu davet ediyorum. Orada güzel koordineli bir toplantımız olacak, sohbetimiz olacak. Yani beraber biz olacağız yani orada. Beklerim, bütün Ispartalı halkımızı beklerim. Ben güzel günler diliyorum tekrar. Her mutluluk, her güzellik Isparta'da yaşansın dileğiyle tekrar sözlerimi ifade, ifade ederek bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Günaydın seçim çalışmasına gün boyu devam etti.